Şimdi çok sık duyacağınız birkaç kavramı anlatmam gerekiyor. Bu da doğrudan iş fikriyle alakalı, iş modeliyle de kısmen alakalı. Misyon, vizyon ve değerler. Bunlar ne anlama geliyor? Misyon varoluş nedenidir. Neden var? Sen neden varsın? Bu senin misyonundur. Bir şirket kuruyorsun. O şirket neden var? Henüz iş planı aşamasındayken oluşturulur. Yani böyle bir şeye neden ihtiyaç var? Seni diğerlerinden farklı kılacak olan şey ne? Sen yokken ne eksikti? Sen varken ne tamamlanıyor? Bir işletmenin misyonu uzun dönemde ne yapmayı istediğinin ifadesi. Yani senin ortaya çıkış sebebin ve başarmayı istediğin temel amacın. Misyon aynı zamanda da değerler topluluğu ve ortak inançlar topluluğu. Yani içine girdiğin alanı, mikro bir alan da olabilir bu, çok kocaman bir alan da olabilir. Nasıl bir şey dönüştürüyorsun? Yani sen neyi amaçlıyorsun, neyi hedefliyorsun? Neden var olacaksın özetle? Misyon açıklamasında pek çok şey yer alabilir ama sıklıkla yer alan unsurlar şunlar. İşletmenin ürettiği temel mal ve hizmetleri ne oldu? Sen ne yapıyorsun? Hangi müşteri veya pazara hitap ediyorsun? Hedef pazar. Ne yapıyorsun? Kime yapıyorsun? İşletmenin kullandığı temel teknolojiler neler? Nasıl yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kime yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? İşletmenin genel iş yapma felsefesi. Hangi değerlerle yapıyorsun? Bu da nasılın içinde. İşletmenin kendini nasıl gördüğü. Sen nesin? Ne yaparsın? Kime yaparsın? Nasıl yaparsın? Misyonda genellikle bunlar yer alır. Öyle misyonlar vardır ki iyi misyon şuradan anlaşılır. Cümleyi okuduğunda onun o şirkete olduğunu anlarsın. O işte mükemmel misyondur. Hadi testini yapalım birlikte. Web'in en pratik, güvenli ve uygun maliyetli ödeme çözümünü oluşturmak. Kimin misyonu olabilir bu mesela? PayPal.
Başka bir misyon. Herkese hemen o anda hiçbir engel olmadan fikir ve bilgi üretme, paylaşma özgürlüğünü vermek. Herkese o anda engelsiz fikir paylaşma özgürlüğü vermek. Fikir, Twitter. Dünyanın profesyonellerini birbirine bağlayarak onları daha üretken ve başarılı hale getirmek. LinkedIn. Bakın bir cümleden ne yapmak istediğini anlıyorsun. En iyi İtalyan tasarımını ve işçiliğini hem pistte hem de yolda temsil eden benzersiz spor arabalar üretmek. Adı ve soyadı gibi bakın Ferrari. Bu yazan cümleler firmanın adı ve soyadı gibi. Dünyadaki tüm bilgiyi organize etmek, dünyadaki tüm bilgiyi organize etmek ve bilginin her yerden erişilebilir ve kullanılabilir olmasını sağlamak. Google. Uluslararası barış ve güvenliği sağlamak. Birleşmiş Milletler. Bravo. Peki zor bir soru sorayım. Dünyadaki tüm atletlere ilham ve yenilik sunmak. Eğer bir vücudunuz varsa siz bir atletsiniz. Bravo. Nike. Nike. Yolcuları ve sürücüleri aplikasyonlarımız aracılığıyla buluşturmak ve yolculara daha çok seçenek, sürücülere daha çok iş sunmak suretiyle şehirleri daha ulaşılır yapmak. Uber. Bir cümlede ne yapmak istediğini, kiminle çalışacağını, onlara nasıl bir katma değer katacağını bakın anlatabiliyor. Şimdi bir cümle söyleyeceğim. Muhtemelen bulamayacaksınız. Çünkü kötü bir misyon. Ayırt edici değil o kadar. Merakınıza ilham veren ve tamamlayan bir firma olmak. Çok firma olabilir. Sony'nin misyonu buymuş. Eğitim, toplum ve çevre alanında yenilikler sunarak, buradaki kritik kelime yenilik, innovation, her yaşamı iyileştirmek.
3M. Innovation.com zaten adresleri. Innovation kelimesini, yani yenilik kelimesini tamamen altını çizmeye odaklı bir yaklaşımları var. Bu sadece sözde yapmıyorlar bunu. Bütün çalışanların katıldığı günde bir saatlik fikir üretme toplantıları falan yapıyorlar. Scotch Brite mesela bu toplantılardan bir tanesinde çıkmış. 3M'in hem misyonu bu hem de iş yapma şekli tam olarak buna dayanıyor. Bunlar bazı güçlü, dikkat çeken misyon örnekleriydi. Mesela Microsoft'un misyonu şuymuş. Tüm dünyadaki insanların ve şirketlerin kendi potansiyelinin farkına varmasını sağlamak. Şimdi gelelim vizyona. Vizyon nedir? Vizyonsa geleceğin ne şekilde şekilleneceğini öngörüyorsun. Ve bu gelecekte, bu öngörüde kendi kurumunun nerede yer alacağını da hayal ediyorsun. Boş bir hayal değil. Vizyon geleceğe dair bir hayal. Yani kelime anlamına baktığında böyle ama kurumsal anlamda baktığında vizyonda dünyanın gittiği yeri okuyabilme ve bu okuduğun yerde kendi kurumunda konumlandırabilme var. Bir örgütün vizyonu tüm çalışanların paylaştığı örgütün geleceğine ait resmi. O yüzden iyi vizyon kısa olur, basit olur, insanların paylaştığı bir şey olur. Mevcut gerçekler, umutlar, hayaller bunlar çoğu zaman vizyonun içinde yer alır. Güçlü bir vizyon idealisttir ve özgündür. Çalışanlara ilham verir, kuruluş içindekileri ve dışındakileri kendisine çeker. Vizyon eğer kısa, vurucu ve akılda kalıcıysa hem cezbedicidir, hem motive edicidir, hem müşteri memnuniyetini arttırır. İnanılmaz yan faydaları vardır. Aynı zamanda pazar başarınızı da arttırır. Basit bir örnek vereyim. Türkiye'ye ilk bankamatiği bildiğim kadarıyla İş Bankası getirmiş. Zaten büyük bir banka, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk bankalarından bir tanesi. Ama küçük ve orta boylu bankalar genellikle bankamatiğe yanaşmamışlar. Bankamatikleri koymama nedenleri de şuymuş. Ben eğer bankamatiği koyarsam diye düşünmüşler. İnsanlar giderler maaşlarını çat diye çekerler. Herkes maaşını çekerse ben o paraları değerlendiremem, kullanamam. O yüzden insanların para çekmesini kolaylaştırmamalıyım diye düşünmüşler ve hiç bankamatiğe yatırım yapmamışlar. İşte bu vizyonsuz davranışa bir örnek. Yani küçük faydalar için geleceği kaybetmek. Bu vizyonsuzluk.
Peki gerçekte ne oluyor? Örneğin Yapı Kredi bu işe çok hızlı bir şekilde giriyor. O zamanlar Koçluk grubuna ait değil. Ve şunu diyorlar. Eğer ben bankamatik kurarsam ve bunu her yere yaparsam, müşterilerim de bunun zaten her yerde olduğunu bilirse o zaman kimse maaşın tamamını çekmez ki. Niye öyle bir risk alsın? Parça parça çeker, ben de bu parayı değerlendiririm diye düşünmüşler. Ayrıca gelecek zaten buraya gidiyor. Bunu ne kadar erken ben bu sahnede yerimi alırsam o kadar yeni nesli kendime çekmiş olurum diyor. İşte bu vizyonlu davranış. Kredi kartları Türkiye'ye ilk geldiğinde kimseye vermemişler. 4 kişiye 5 kişiye falan vermişler. Bugün sokakta dağıtıyorlar neredeyse. Yani geleceğin nereye gideceğini öngörerek almış olduğun bazı önlemleri tamamen tam tersine değiştirebilirsin. Bu işte seni diğer rakiplerinden ayıran vizyonlu davranışın olur. Bazı vizyon örnekleri de sunayım. Bakalım bunları tahmin edebilecek misiniz? Her insanın insanlığın tüm bilgilerinin toplamını özgürce ulaşabileceği bir dünya. Kimin vizyonu olabilir acaba? Wikipedia. Bravo. Alzheimer'ın olmadığı bir dünya. Alzheimer's Association'ın vizyonuymuş mesela. Yani kuruluşun vizyonu kendisine gerek olmayan bir dünya. Hayal ettiği dünya. Her yerde, her zaman, her aygıtta mükemmel bir yazılım aracılığıyla insanları güçlendirmek. Her masa üstüne ve her eve bizim yazılımımız olan bir bilgisayarın olması. Microsoft. Ve bu vizyon doğrultusunda ne yapıyorlar biliyor musunuz? Windows'u kopyalanabilir bir şekilde üretiyorlar. Herkesin kopyalamasına müsaade ediyorlar. Biz kopyaladığımızı ve şey yaptığımızı zannediyoruz ama aslında Microsoft'un yayılma politikasına hizmet ediyoruz o sırada. Her bilgisayara gireceğim ben ne demek? Her bilgisayar sana para veremez. Demek ki çok net bir şekilde vizyonda şu gizli. Bunu her bilgisayara sokacak şekilde tasarlayalım. Başka bir vizyon örneği, insanların günlük hayatını daha iyi bir hale getirmek. Zor bir vizyon. IKEA'nın vizyonuymuş. Başka bir örnek, kadınların ürün, hizmet ve kendini gerçekleştirme ihtiyaçlarını en iyi anlayan ve karşılayan şirket olmak. Kadın var bakın. Avon.
Sony'nin 1950'lerde şöyle bir vizyonu varmış. Japon ürünlerinin dünya çapındaki düşük kaliteli imajını, eskiden Japon ürünler dandik ürün diye biliniyormuş 1950'lerde. Düşük kaliteli imajını değiştiren şirketler arasında en çok bilinen olmak. Sony'nin 1950'lerdeki vizyonu. General Electric'in şöyle bir vizyonu varmış. Faaliyet gösterdiğimiz her pazarda ya birinci ya ikinci olmak. Binlerce sektörde varlar ve buralarda nerede yer alacakları ile ilgili bir vizyon kurmuşlar. Honda 1970'lerde Yamaha'yı yok edeceğiz diye bir vizyon koymuş kendine. Bir rakibi koymuş topun ağzına. Ford 1900'lerin başında otomobili demokratikleştireceğim demiş. Yani herkesin alabileceği hale getireceğim. Bakın bu vizyon gerçekleşmiş bir vizyon. Martin Luther King, bir rüyam var. Müslümanların, Hristiyanların, siyahların, beyazların bir arada yaşadığı bir dünya. Bir vizyon koymuş. John F. Kennedy, bir insana aya indirmek, <laughs> indirmişken de sağ salim geri getirmek. O daha zorlu bir kısmı. Bir vizyon koymuş çünkü o dönemde Ruslar her şeyde en önde. İlk uzaya onlar insan göndermişler falan filan. Kennedy de böyle bir vizyon koymuş. Ve Mustafa Kemal Atatürk vizyon gibi bir vizyon koymuş. Demiş ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır demiş. Kısmen gerçekleşmiş vizyon diyebiliriz. Bu insanları arkadan sürükleme gücünüzü de elinize veren şeydir. Yani bir gelecek öngörünüzün olması, bir gelecek hedefinizin olması. Vizyonu olmayan insanlar vizyonu olan insanların peşinden giderler. Kendilerine bir varoluş alanı yaratırlar. O yüzden bir lideri lider yapan en önemli unsurların başında bir vizyonun olması gelir. <clears throat> Bir hayalinin ve bir yaşam gailesinin olması, yaşam amacının olması gelir. Bir başka önemli unsur da değerlerdir. Bir kültürün bireyleri tarafından kabul edilmiş prensipler, standartlar, tutumlar ve hisler değerler olarak adlandırılır. Neyin doğru, neyin yanlış olacağıyla ilgili ön kabullerdir. Örneğin şirkette bir davranış yapacaksın. Kar getirecek ama çevreyi kirletecek. Eğer çevreyle ilgili değilse değerlerin, senin değerlerin kar ve büyüme üzerine ise o davranış doğru bir davranıştır. Övülür. Ama senin değerlerinin bir numarasında çevre varsa o davranış istenmez, yapılmaz.
Ya da bir holdingin değerleri vardır ve o değerlere uymayacak bir sektöre yatırım yaparken çok karlı olmasına rağmen değerler senin fren mekanizman olur. Normalde yapacağın veya kar amacı, tek amacın kar olsaydı yapacağın pek çok aktiviteyi değerlerin nedeniyle yapmazsın. Ya da insani değerlerin vardır. 100 kişilik çalışanın şu an 30 azaltsan 70'e düşürsen hiçbir şey kaybetmezsin iş gücü olarak ama değerlerine aykırıdır, yapmayabilirsin. Yani kapitalizmin salt, rasyonel aklıyla hareket etmez aslında. Firmalar bile böyle yapmaz. Bir takım değerler zinciri üzerinden hareket ederler. O değerler sizin davranışlarınızda referans noktaları oluştururlar. Bu değerler de hem çalışanları bir arada tutan unsurlardır hem de tüketicileri firma bağlılığı yaratan unsurlardır. Bazı dikkat çeken değer örnekleri vereyim. Örneğin IKEA'da alçak gönüllülük ve irade, liderlikte örnek olma, farklı olma cüreti. Şimdi bunu bir değer olarak koymuş. İçi boş bir şey değil. Buradaki hiçbir cümlenin içi boş değildir. Farklı olma cüreti eğer o firmada bir değerse tasarımcı bir şeyleri çizittirirken şunu düşünmez. Ya çok mu abuk oldu acaba demez. Cüretli ol diyor sana çünkü kültür. Ama bakın bir şey daha diyor. Coşku ve birliktelik. Evet. Maliyet bilinci. Bir şeyi çizerken ya farklı mı oldu acaba diye düşünmezsin ama acaba bu çok mu maliyetli olacak diye düşünürsün çünkü kültür sana bunu söylüyor. Buranın değerinde bu var. Maliyet bilinci. İşte Procter & Gamble, dürüstlük, liderlik, sahiplik, güven falan filan. Mesela Google'ın değerleri çok enteresanmış. Kullanıcıya odaklan, geri kalan her şey arkasından gelir diyor. Tek bir şeyi gerçekten iyi yapmak en iyisidir. Hızlı yavaştan iyidir. Bir değer olarak koymuş. Web'de demokrasi esastır. Cevap vermek için masanda olmana gerek yok. Çok önceden koymuşlar bu değeri. Bir çalışma değeri olarak. Dışarıda her zaman daha çok bilgi vardır. Bilgiye olan talep tüm sınırları aşar. Takım elbise olmadan da ciddi çalışabilirsin. Bakın bu çok etkili bir değer. Bunu firma olarak, değer olarak kabul ediyorsan içeride çalışanlar bunu hisseder. Girdikleri anda hissederler.
Ben Jerry's Ice Cream Türkiye'de yanılmıyorsam yok. Bunların bir kutu dondurmalarını getirenler görüyorum da şey olarak perakende de yok bildiğim kadarıyla. Bir değerler silsilesi var firmada. İlk gördüğümde çok şaşırmıştım. Çevreye olan negatif etkimizi azaltmak için elimizden gelen her şeyi yaparız. Tamam. Kurumun içinde ve dışında insana ve topluma saygımızı göstermek için elimizden geleni yaparız. Tamam. Barışı ve huzuru getirecek şiddet içermeyen, ya dondurma alıyorsun, süt alıyorsun, dondurma yapıyorsun. Barış, huzur, bunlar nasıl sözler? Şaşırtıcı ifadeler var. Ama bakın arkasında yatan mantığı anlayacaksınız şimdi. Eşitsizlikler yaşayanlar için ekonomik fırsatlar yaratmak ve ekonomik adaletin sağlanması için sürdürülebilir modeller geliştirmek için elimizden geleni yaparız. Tam anlaşılmıyor. Şimdi ayakları yere basacak bakın. Aile çiftliklerinin ve kırsal toplulukların yaşamalarını destekler ve yiyecek üretiminde çevreye zarar vermeyen, bölgesine verimlilik sağlayan, sürdürülebilir ve güvenli yöntemleri destekleriz. Şimdi bu değeri çıkart, yerine maliyet değerini koy. Sütü nerede ucuzsa oradan alırım davranışı beklersin. Ama bu cümle olduğu için senin yerelinde, civardaki süt üreten aile çiftliği neresi, git oradan al. Yani firmadaki satın almacıya yönlendiren bir değer var. Hangi davranışın doğru olduğunu. Bir ucuz var, bir de aile işletmesi var. Bir tanesi maliyet avantajı, bir tanesi çevreye fayda. Bu şirket sana açıkça diyor ki çevreye faydalı olanı tercih et. Ve bu değerlerini de aynı zamanda pazarlama ve tanıtım aracı olarak da kullanıyorlar. O yüzden hiçbirisi %100 masum ya da %100 art niyetli değil. Bunlar çok hibrit mevzular. Yani değerlerini yaşatırsın, yaşattığın değerleri de biraz da satarsın. Bu firmalar hepsini birden bunu yapıyorlar. Starbucks çok enteresan. Bazı davranışların arkasındaki nedeni şimdi anlayacaksınız. Bir numaraya ne yazmışlar biliyor musunuz? Herkesin kabul edildiği bir sıcaklık ve aidiyet kültürü yaratmak. Starbucks'ta içeride adam kovmak yasaktır. Evsiz oturur, barksız oturur, çoluk çocuk oturur, saatlerce otururlar. Kimse onlara kalk demez. Kalk demek yasaktır zaten. Bir numara, değerlerin bir numarasına bunu koymuşlar. Başarıların arkasındaki sır da burada bu arada. Statükoya meydan okuyarak şirketimizi büyütecek yeni yollar bulmak. Franchise vermiyorlar, bizzat açıyorlar. Şeffaflık, onur, saygıyla var olmak, yapabileceğimizin en iyisini yapmak. Öncelikle kendimize hesap vermek falan. Mesela Starbucks'ta herhangi bir nedenden itiraz et, ya bu biraz acı galiba falan, hiç itiraz etmeden alıp sana yenisini yaparlar. Bunlar hep değerler topluluğudur ve çalışanların davranışlarına yansır. Tüketicilerinin de firmaya yaklaşımına net bir şekilde yansırlar.